Sevgili aday öğrenciler, Hemşirelik Bölümü iki bin on beş iki bin on altı akademik yılından beri eğitim ve öğretime devam etmektedir. Hemşirelik Bölümünde Hemşirelik Ulusal Çekirdek Programı doğrultusunda kurgulanmış müfredat uygulanmakta ve öğrencilerimize uluslararası geçerliliği olan diploma verilmektedir. Ayrıca hemşirelik bölümünde birinci sınıftan itibaren sağlık kurumlarında uygulamalı mesleki derslere ek olarak son sınıfta intern uygulaması yapılmaktadır. İntern eğitim modeliyle öğrencilerimiz eğitim hayatlarının son iki dönemini hastane kliniklerinde uygulama yaparak geçirir ve böylelikle daha tecrübeli bir şekilde mezun olurlar. Öğrencilerimiz devlet kadrolarına hızlı atanma şansına sahip olmakla birlikte internlük yaptıkları sağlık kurumlarından da teklif alarak çalışma hayatlarına başlayabilmektedir. Hemşirelik bölümü olarak öğrencilerimizi klinik deneyimi hazırlarken aynı zamanda akademik kariyer için de desteklemekteyiz. Bu kapsamda öğrencilerimizle beraber araştırmalar ve projeler yürütmekte, çift anadal ve yandal programları imkanı sunmaktayız. Öğrencilerimizin hastanelerle, mesleki örgütlerle ve bilim insanlarıyla bir araya gelebilmesi için sempozyumlar, kongre ve eğitimler düzenlemekteyiz. Erasmus'a giden ve Erasmus projesiyle okulumuza gelen öğrencilerimizle ve anlaşmalı olduğumuz birçok Avrupa Üniversitesi ile uluslararası bağlantıya sahibiz. Uzman kadromuz ve etkin öğrenme sistemimizde mesleğimizin kutsallığının farkında, bilgi ve becerisi yüksek öğrenciler yetiştirmek temel misyonumuzdur. İşte tam da bu sebeplerle sizleri de Toros ailesinin bir bireyi olmaya davet ediyoruz.